Bana bakın, bu memlekette bizden salağı bulunmaz. Ne oldu gene? Ne olacak şu halimize bak! Neymiş, maden mühendisiymişiz! Ameleden farkımız yok! Aradığımızda bir bok olsa! Bakır! Hiç değilse altın falan olsa bir miktar tırtıklar zengin olurdu. Allah'ın dağında bakır bulacağız da ne olacak, bir halk mı olacak? Bulacağız ne demek, bulduk bile! İyi ya, kın ayak! Yürü be, işte! Yine döndük kürkçü yanına! Şunu içeri koysana! senle makineyi karşı çatıra koy! Ömer onları bırak da bana gel! Ne bileyim ben? Ha? Ballarım, ballarım. <laughs> Ömer, Ömer. Ne oldu beyim? Ne? ne olacak her taraf bal içinde. Çadıra hırsız girmiş. Bu hırsız işi değil beyim. Olsa olsa ayı olur. Ne? Ayı. İmnaat! Ne bu hal? Ne oldu sana arkadaş? Canavar! Canavarı gördüm! İnsan desem değil! Hayvan desem değil! Ayı desem değil! Şeytan desem o da değil! Ne peki? Canavar ayıya da benziydi, insana da benziydi, şeytana da benziydi, her bir şeye benziydi. Hayatımda ilk defa gördüm böyle bir canavar, neye uğradığımı şaşırdım. Az daha öldürecekti beni, gitti, gitti, sürüm gitti, telef oldu. Oy ben ne diyeceğim köylüye! da bir görsen muhterem mi? Bu senin bildiğin kimi şeytan değil! İnsan değil! Ayı degin! Canavar! Vallahi canavar! Kapa çeneni be! Dır dır ötüp durma! Hadi gayrı ağalar! Sallanmayalım! Gidip sürüyü kurtaralım! Herkes silahını kapsın! Ne duruyorsunuz hadi be! Durmayın! Davranın! Hadi, hadi, hadi. Ne oldu acaba? Ölmüş mü? Yaşıyor! Ersun içeriden eczan dolabını getir! Hemen, şimdi! Anne! <laughs> ne oldu buna, ne gördü acaba içeride? <laughs> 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 Burada, çabuk yetişin! ...Biz birden çoğalanalım! Şuraya bak! İndirelim, İndirelim şunu hele! Geçmiş olsun bey, ne oldu? Sorma muhtar, canavar bizim mahvetti! Bizim de sürümüzü yok etmiş, yakalamaya gidiyoruz!